Ben normalde çok fazla ne derler rage geçiriyorum derler. Aha. Güzel flash'ını aldık.
Kişi cahil olduğunu fark ettiğinde anladı.
Q başladık ya. Direkt kırmızıdan başlayalım bizim. Şimdi W mu açsam E mi açsam E açalım.
Zaafın açığa çıktı.
Karşıda Warwick var. Kırmızıdan başladığını düşünüyorum.
Rakiplerimi yenmek için kılıca muhtaç değilim.
Aynen eleman burada.
Kendimi kör etmedim. Ejder
Ama buraya bak, buraya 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 buraya. Aynen.
nefret
Çocuk beni de keser mi? Güzel. Ne yavaşladık oğlum, tamam sal ya.
Yaptığın hata sonra.
Gidelim yengecimizi alalım. Burayı güzel topladık. Güzel iki tane kill'le başladık. Warwick kardeşim biraz beni korkuttu ama.
Sınırlarını bilmeyen gerçek potansiyeline ulaşamaz.
İğrenç bir çar.
Meditasyona dön.
Base'imizi koyalım. Diğer yengeci gidersek öldürür bizi.
Bile harcadım.
Güzel. Keşke attığım sesi baksalardı ama. Geri çıksalardı belki daha kolay öldürebilirdik ya. Belki Brand'i öldürme, öldürtmezdik. Şurayı takip edemedik bir. Kim ne attı bilmiyoruz şu an. Oo. E bu elemanı o zaman bizi bir cezalandıralım.
Kendime hakim olmalıyım.
Sonuçta saldırı gücümüz var. Brand de yanımızda. Pyke geliyor olabilir ama.
Sadece ben ejderin gazabına dayanabilirim.
Kanka saçmalığa bak ya gerçekten. Ya hala can yeniliyor kanka ya. Şaka mı kanka bu? Bu ne ya? Bu ne ya? altı level oldu. Bunu da kesecek şimdi. Aa çocuk ulti atmıyor kanka. Neden?
Bu hatayı tekrarlamayacağım.
Diyecek hiçbir şeyim yok kanka. Bir de bizimki kovalıyor kanka. Adam üç kill aldı. Ama Brand bu kaç oldu kanka?
Keşişler beni iyi eğitti.
Salalım orayı ya.
Ama kaderimi kendim çizeceğim.
Gerçi free kill orası da.
Korku zihnini bulandırır.
Vallahi bu hal ne yaptı bilmiyorum da biz arkada çok saçma bir şekilde kesmesi beni kopardı. Flash'ım vardı ama beklemedim kanka o kadar. iki iki ve bir atıyor. Hadi bir ve bir olsa diyeceğim ki tamam kral can çalsın. Okey. Ama bir tık fazlaydı ya oradaki.
Yumruklarım kan içinde kalarak.
Hıza baksana kanka elemandaki. Oo. Kanka. Aslında gerçekten şöyle de var ya. Var bir öğreneceksin kanka.
Sessiz adımlar.
Güzel atsın flash'ı. Ya inanılmaz komik ve saçma ya. O ne oğlum, içinden geçti bende. Topta bir şeyler dönüyor gibi sezdim ama. Güzel.
Silahım yumruklarım.
E şu an mesela Warwick nerede kanka? Az önce burayı aldın zaten. Senin bot tarafına gelmen lazım. Ne yapıyor kanka çocuk? Dümdüz koşuyor mu map'te anlamadım ki.
Hırs
Çara bak kanka, kafayı yiyeceğim. Çara bak kanka, kafayı yiyeceğim. Ben de ben de altı üçüm. Bu çocuk yedi üç. İşte sekiz üç. Ve ben de bu var. Elemana da var ya bak, çok güzel şey geldi ha.
Yumruklarımın altında ezil. Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
O çocuk daha önce alacak gibi ama bakalım. Şuna bir tane uçla alamadı, tamam. Çok güzel. İlk burayı kanka hemen. Aa kanka ne yapıyorsun? Zaten alacağız çarı.
Tereddüt edin.
Saldım burayı kanka, sal ya. Gerçi şey gelecek büyük ihtimalle. Ulti attı mı la bu?
Duyularını geliştir.
Benim ultiyi ben kime attım kanka Allah için?
Ruhum dinleniyor.
Yapmamız gerekeni.
Oğlum ben bu çocuğa az önce şey atmadım mı? Ne yapıyor kanka orada?
Yolum beni buraya.
Abi rica ediyorum ultim gelsin. Gerçekten vuracağım ekrana ya. Ya üstümde ağır yara var. Ölüyorsun. Dört kişi saldırıyoruz. Daha nasıl can çalabiliyorsun benden? Ben kuleyi vermek istemiyorum açıkçası. Bence de gidebilirsin kanka da. Ya kanka ne yapıyorsun? Ya O, o nasıl bir teleport la? Adamlar bir yedi gidiyor şey gidiyor.
Bu işi sonuna kadar götür.
Ne yapacağız?
Bana nerede ihtiyaç var?
Bizimkiler orada fightlarken bizim şey beni kopardı ya. İkinci kule kanka. Kopar. Eleman topta bizim şeyler alıyor. Biz de on iki neler alalım. Gerçi yok, gelmedim gelmedim çık.
Nabızları hızlanıyor.
Ejder serbest bırak. Yoksa beni için için tüketecek.
Şu an gayet iyiyiz ya takım olarak.
Telafi edeceğim.
Karşına çıktıysam vardır bir sebebi ya. Bu oyunu işte koparıyorsun ya benim.
Olursan rakibe de hakim olursun.
Şunu bir çekelim kanka. Hatılalım. Sensin kanka. Şu an bu benim normal hesabım değil. YouTube içeriğimiz hali.
Gel, inançlarını sına.
On ranked. Kanka öyle link yok ya, ben sana atacağım oyun sonu. Dur. Maalesef öyle link şey yok. Paramına yatırmamız gerekiyormuş onu alabilmemiz için. Oo, çok büyük sıkıntı kanka o.
Kendine güvenin tam ama becerin
Ya kanka bu hız ne ya? Canım az diye vuruyorsun da vallahi ekrana vuracağım bir tane şimdi. Sezon ondan beri hiç girmemişiz. otuz level.
Kanka
İonya barış
elhamdülillah.
mümkün olduğunu sanmaz.
Aha orada ne? Oğlum öldürsen adamı mal. Adamı öldürmedi lan. Orası lose ya. Orası fenasal lose hem de. Lose değil miymiş ya orası? O ne kanka? Kanka şaka mı bu çocuklar? Oğlum ne oluyor lan? Lan yardım edin lan beyler. Öleceğim mi kanka sağ ol. Oy beyler orası bir tık bu eleman için yatış olmadı mı ya? Ama kanka yeter sal lan. <laughs>
Olamaz.
Nere nereye kadar çıkacağız kanka işte. Başlıktaki gibi nereye kadar çıkacağız? Ekko oynuyoruz, Lee Sin oynuyoruz. Diğer şarları oynayabiliriz. Ama gördüğünüz gibi yani ne kadar şu anda mesela benim şey uçar bronz üçte e, daha beş maç bitmedi. Bunda herhalde ananı kusura bakmayın ananı falan olmadı bir tık. Ee, ne diyordum oğlum ben korktum bir an. <laughs> Aleykümselam hocam. Solo queue takılıyoruz. Evet. Ne yapacaksın kanka? Çeksene bizi. Oo güzel dodge kanks. Yalandan ona atayım dedim. Bu zaten
Kendime hakim.
vallahi yalandan payka tuttursak dedim içerik çıkar. <laughs> Bu ne yapıyor kanka burada? Elemanın koşu falan beni koparıyor. Buraya oynasanıza ya. Buraya oynasanıza. Buraya oynasanıza. Buraya oynasanıza. Oynamayın.
Sadece ben ejderin gazabına dayanabilirim.
Yo yo kanka hatırlıyorum ya. Takılıyorum ben de. Hater lazım falan filan diye. Sıkıntı yok. Biz de bazen kanka inanır mısın? Neredeyse görmedim şuradaki topu ya. Neyse savaş izletelim size. Jin abimi şöyle izleyince bizim şey olmuyormuş. Tüh. Ah lan. Aha Warwick'in ultisi boşa gitti. Oğlum Warwick on yedi level. Bu ne oğlum ya? İyi geceler. Topta menzil oynayarak kötü geceler. Kanka oyun sonu Discord'da çağıracaktım seni ama şu anda kusura bakma atamadım şeyi.
Atamadık da ya. Sal beni gerizekalı velet. Ne yaptık kanka biz burada? Niye girdik bu çocuğa ya? Ya biz niye girdik ya bu çocuğa? Çocuğa biz... Kanka ölmüyor çocuk. Akali koşsan oğlum çocuğa ya. Neyi bekliyorsun burada ya?
Ejder ruhu
Ananı avradını. Güzel beyler, hadi oyunu bitirelim. Baron, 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 baron. Şunu biz alabilir miyiz? Alamadık. Eleman çete gelmiş, katil olunca belanı versin diyor. Kardeşim Allah ister de senin de belanı verir. Niye bela okuyorsun? Terbiyesiz herif. İğrenç pislik herifler sizi. Bir biz, biz kasılmayalım kanka, tamam. Şunu bir takıma bir kazandıralım kanka. Biz şu elemanı kesebilir miyiz? Boşu boşuna şey attık.
Ejder alevle cevap verir.
Okumuyorum lan. Sağ ol kanka beni kendine çektiğin için. Seni de şöyle atayım ben. Ona yaklaşacaktım da Pyke varmış. Amacım oydu. O ne oğlum, elemanın canı gitti.
Zaafın açığa çık.
Pekala kanka. O ne oğlum? Eleman bende öyle bir uçtu ki. Beyler yardım edin lan ama. Oraya devam etmek istemedim ya. Şunu alalım.
Ölmüyor çocuk kanka. Ben şu alev ejderini alayım abi. Aa, oyun bitti, okey. YouTube. Yine izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.